Yemekli Saatler kanalımdan herkese merhaba. Bugün sizlerle tavuklutürlü tarifi paylaşıyorum. Ben tavuk eti olarak bütün tavuk but kullanıyorum. Böyle bunları kasapta bu şekilde yemeklik olarak doğrattıktan sonra yıkadım ve tencerenin içerisine aldım. İçerisine gördüğünüz gibi hiç yağ ilavesi yapmadım. Tavukların kendi yağında biraz mühürlenmelerini sağladım. Sonrasında içerisine zeytinyağı ilave ettim. Zeytinyağını ilave ettikten sonra bir tane yemeklik doğramış olduğum soğanı ilave edip kavuruyorum. Soğanlar kavrulduktan sonra içerisine kapya biber ve yeşil biber ilave ediyorum. Biberleri de kavuruyorum. Sonrasında içerisine salça ilave ediyorum. Salçanın kokusu çıkana kadar kavuruyorum. Ben bu tarifimde tavuk but kullandım. Dilerseniz tavuk göğsüyle de yapabilirsiniz. Salçayı da kavurduktan sonra içerisine şöyle yemeğin suyuna kıvam vermesi için bir tatlı kaşığı un ilave ediyorum. Unu da yaklaşık olarak şöyle bir dakika kadar kavuruyorum. Unu kavurduktan sonra içerisine iki tane yemeklik doğramış olduğum patates, bir tane de bostan patlıcan ilave ediyorum. Bir diş doğranmış sarımsak ilave ediyorum. Burada dilerseniz farklı sebzeler de kullanabilirsiniz. Fasulye, kabak da kullanabilirsiniz. İçerisine tuz ve karabiber ilave ediyorum. Sebzeleri şöyle bir karıştırdıktan sonra tencerenin kapağını kapatıyorum. beş altı dakika kavrulmaya bırakıyorum. Yemeğim kavrulduktan sonra sebzelerin hizasında su ilave ediyorum. Kapağını kapatıp pişmeye bırakıyorum. Yemeğimiz pişti. Gördüğünüz gibi şöyle bir patatesleri ve tavuk etini şöyle bir kontrol ediyorum. Gayet güzel pişmişlerdi.
Yemeğin daha lezzetli olması için en az bir on on beş dakika mutlaka dinlendirin. Dinlendirdikten sonra servis tabağına alıyorum. Bir tarifimin daha sonuna geldim. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı, tarifim hakkında yorum yapmayı, sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler.